Değerli izleyenler, kahraman bir ülkenin kahraman insanları, kahraman Azerbaycan'ın o cesur askerleri, dünyaya nam salan Türklüğümüzü, Türklüğümüzle bize ayrı bir gurur yaşatan o cesaretli, yüreği pek ve temiz insanlar. Kafkasya'da böyle bir millet gerçekten büyük nimet ve bu milletle iyi geçinmek dünyada erdemli ülkelerin işi olur. Ama ne yazık ki dünya erdemlilerin dünyası değil. Azerbaycan gibi dünyada hiçbir devlete ve insanlara ön yargısı olmayan ve insanlara devamlı iyilik yapmayı isteyen bir millet çok az bulunur. Bunu yürekten söylüyorum. Düşenin dostu Azerbaycan. Yoklunun yanında ekmeğini bölüşen Azerbaycan. Askerleri giderken evdeki ekmeğinin çoğunu askere yollayıp gözyaşlarıyla onlara cesaret marşları söyleyen ey güzel halk! Sizi tarif etmezsek bize vebal olur. Sizi anlatmazsak bize vebal olur. Ey güzel insanlar! Sizin görüşleriniz her zaman araştırmalarınız bizim yayınlarımızda bize şevk getirdi. Aslında bu yayınlarda çok coşkulu olmamızın nedeninin bir yanı da halkın coşkulu olması. Putin'e buradan uyarıda bulunmak istiyorum. Lavrov'a uyarıda bulunmak istiyorum. Peskov'un Türkçesi iyidir. Mutlaka ikisine tercüme edecektir. Rusya'daki evet lobilerin, Kremlin lobilerinin yayınları sıkı takip ettiğine dair haberlerde oluyor. Dünyada çeşitli ses getiren yayınları takip ediyorlar. Özellikle Karabağ yayınlarımız Rusların merceğinde. Evet diyorum ki bu asil halkı, bu kahraman halkı fazla kızdırmayın. Şuşa teklifini getirmeyin. Eğer Şuşa teklifi gelirse, şimdi diyeceksiniz bu nereden çıktı? Bu özellikle Hankendi'deki Rus barış gücünün, Hankendi'deki Ermenilerin gelecekleri tehlikede gördüklerini Putin'e özellikle belirtmeleri bir bahane yapılsa da aslında Kafkasya'ya tepeden, yüksekten bakan evet Rusya'nın burada bu evet bu teklifi ortak yönetimle taçlandırmak istemesi. Şuşa'daki durumu aynen daha önce yollar ve ulaşımla ilgili durumların görüşülmesi için toplanılan ve Başbakan Yardımcılarının temsil ettiği toplantıda olduğu gibi Şuşa'daki yönetimin ayrıntıları da bu şekilde olacak. Yanlış anlamadıysam Şuşa'da Bosna'daki gibi bir model önereceklermiş. İnanın Ruslar gerçekten Şirazi'den çıktılar. Şuşa sevincimizi kısa durdurmak ve Şuşa'ya yerleşimin olmaması için Aliyev'e her Moskova'ya gittiğinde baskı yapmak da nedir? Niye bunları öğreniyoruz? Özellikle Kremlin'deki fısıltılar Rus medyasına yansısa da Azerbaycan'da ve bizim Türkiye medyalarına pek yansımıyor. Bu bir eksikliğimiz ama Şuşa konusundaki kırmızı çizgimiz çok farklı. Gerçekten geçit vermememiz gerekiyor.
Biz Türk Birliği Zirvesi'ni neden yaptık? Biz Türk Birliği Zirvesi'ni bu tür zorluklara karşı kenetlenmek için yaptık. Hala birkaç ülke bu birleşmenin tabii ki normunda değil. Ama şu bir gerçek ki artık vakti ve saati gelen bu güçlü birlikteliğin adımını atma vakti. Yani Şuşa'ya karşı yönelen teklife Azerbaycan'ın yani Aliyev'in red kararı vereceğine kesin gözüyle bakıyorum. Neden? Çünkü Şuşa'da bir ortak yönetim demek, burayı ısrarla bin kez söyledim sayın, Ruslara teslim etmektir. Neden? Ruslar o komisyonu çalışmaz hale getirirler. Rus askerlerini Şuşa'da devamlı çoğaltırlar ve Hankendi'nin güvenliğini bahane ederek biz evet bir bir şehre hakim olurlar. Ondan sonra Şuşa'da Azerbaycan askeri şunu yaptı, bunu yaptı deyip, çünkü orayı Ermeni ve Rus taşıyabilirler. Ondan sonra işler çığırından çıkar. Biz biz olalım. Şuşa'yı kırmızı çizgimiz yapalım. Asla ve kati o bölgede kardeşlerimiz için, orada yaşayan kardeşlerimiz için rahatlık ve huzur. Özellikle o kardeşlerimizin durumu için içten ve e, daha kapsayıcı bir çözümün sadece Azerbaycan askerlerinin ve Azerbaycan yönetiminin olduğu bir bölge kalarak sağlanacağını söyleyelim. Düşünün, kendi toprağımızda neyin pazarlığını yapacağız ya? Biz kendi toprağımızda neyin pazarlığını yapacağız? Evet Lavrov, Kalanteryan, biz neyin pazarlığını yapacağız? Şuşa teklifinin de özellikle Ermeni lobisinin Moskova'daki temsilcisi Kalanteryan Lavrov tarafından önerdiği söyleniyor. Bu daha da can sıkıcı. Hala demek ki Kremlin'de etkinler. Hala Ermeni lobisi Kremlin'de çok etkili. Bu konuda Azerbaycan'ın Türkiye'siz hareket etmemesi ve Sayın Erdoğan'la evet Aliyev'in mutlaka bir görüşme yapması gerekiyor. Bu olduğu takdirde çok önemli ve güzel bir adım atılmış olacak. Eğer bu olmadığı zaman gerçekten çileli ve daha meşakkatli bir yola geçilmiş olacak. Ne yapıp edip bu anlaşmalar sağlanmalı. Artık Türkiye Aliyev'le beraber bir üs kurmalı ve Azerbaycan'da bu üsler inşa edilmeli. Bunu neden diyorum? Bakın, Şuşa'da biz konsolosluk açacağız dedik. Rusya evet el altından Azerbaycan'ı şiddetle tehdit etti. Bu asla kabul edilecek ve tasvip edilecek bir durum değil. Bununla da kalmadılar. Özellikle Azerbaycan'ın bölgedeki hakimiyetini daha da kısıtlayacak adımlar peşindeler. Kelbecer'deki belli bölgenin, madenler bölgesinin tekrardan Ermenistan'a verilmesi gibi. Diyeceksiniz nereden çıkarıyorsun değerli kardeşlerim? Ruslar gerçekten ne anlaşmalarına ne de planlarına uyuyorlar. Nerede karşılık, kar, karışıklık çoksa orada gözleri var. İleriki vadede eğer buradan taviz koparırsalar, Laçin'den, kırsal alandan çekilmemizi isterseler, Kelbecer'den, altın madeninin olduğu bölgeden çekilmemizi isterseler, özellikle buralarda taviz verirsek o zaman işimiz zor. Çünkü niye zor? Tovuz'a da göz dikerler. Yani şimdi varlığımızı ortaya koyacağız, savaşı göze alacağız, asla ve asla topraklarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Yani Rus'tan dost olmaz. Bu bilinmeli. Bu atalarımızın tavsiyesi. Bu vesileyle Türkiye'nin özellikle Azerbaycan'ın toplantı masalarında yalnız kalmaması için Türkiye ve Azerbaycan'ın bu toplantılarda bir ve beraber olması gerekiyor. Şimdi Şuşa ile ilgili ortak gözlem noktasını birkaç yayıncı da evet paylaştı. Millet buna ihtimal vermek istemese de iş ciddileşti. Şuşa'yı sadece Azerbaycan'ın yönetmesini arkadaşlar istemiyorlar. Yani Şuşa'da özellikle Hankendi'nin o eteklerden, tepe eteklerinden tehdit altında olduğunu söyleyerek saldırmadığımız halde bakın Şuşa'ya devamlı taciz ateşi neden yapıyorlar biliyor musunuz? Azerbaycan askeri oraya ateş açsın, bakın oyuna bakın. Ne kadar eli kolu bağlı değil mi? Aslı olmamalı, aslı olmamalı. İşte biz karşı ateş yapıp da Hankendi'de zarar gören olursa Rusya şunu bahane edecekti. Bunu ilk defa açıklıyorum sizlere. Azerbaycan neden o kadar itidalli, ne kadar şiddetli bir şekilde Hankendi'yi yine vurmuyor diyenlere söylüyorum. Hankendi büyük bir tehdit altında deyip hemen Şuşa'ya asker yollamaya çalışacaklardı. Yani oyun büyüktü. Gerçekten buradan Şuşa'da görev yapan o kahramanların alnından öpüyoruz. Onların Allah razı olsun o ak alınlarından, evet başlarından, alınlarından öpüyoruz arkadaşlar. Çünkü sabırlı davrandılar. Rusların eline koz vermediler. Çünkü zor bir şey. Size taciz atışı yapılıyor. Siz ise Hankendi şehir merkezine bunu yapamıyorsunuz. Yaptığınız zaman Ruslar bak Hankendi güvende değil, benim Şuşa'da da olma lazım, olmam lazım diyecek. Ama sabrettik nereye kadar? Şimdi yeni teklif gelecek. Aliyev Türkiye'ye danışmadan ve halkına danışmadan böyle bir karar vereceğine asla inanmıyorum. Bu konuda bir evet bir uyarımız var Rusya'ya. Azerbaycan'ı yalnız bilme. Azerbaycan'ı yalnız asla sanma. Azerbaycan evet Şuşa'yı da alacak, Şuşa'yı aldı, Hankendi'yi de alacak, Ağdere, Hocalı ve evet Hocavendi de alacak. Özellikle Laçin şehir merkezini de alacak. Hiçbir yere bırakmayacağız. Türk'ün şakası olmaz. Evet değerli kardeşlerim, Şuşa'daki yeni teklifi evet bu bir kez dillendiriliyor. Çok yakında duyacaksınız. Kesinlikle Şuşa'da gözleri var. Büyükelçilerini bile o geziye yollamadılar ve Türkiye'nin konsolosluk açmasına çok büyük bir tehditle evet el altından Azerbaycan'ı tehdit ederek o olayı kapattılar. Yazıklar olsun Rusya'ya. Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki konuda görüşene kadar Aliyev'e diyoruz ki Türkiye seninle. Lütfen üzgün durma. Lütfen Putin'e karşı Türkiye'yi yanında, Türk dünyasının yanında bil. Çünkü Putin Azerbaycan'ın iyiliğini istemiyor. Yapacağın iyi adımlar tarihe altın harflerle yazılacak. Bu yöndeki çağrımıza inşallah dikkat eder. Evet değerli kardeşlerim, lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoya beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.